GİSBİR'in de üyeleri arasında yer alan Cemre Tersanesi, Danimarka'nın başkenti Kopenhag'da düzenlenen World Maritime Forum 2022'de tersane kategorisinde Dünya Sürdürülebilirlik Ödülünü aldı. World Maritime Forum Ödülü, dünya çapında şirketlerin ekonomik, çevresel, finansal ve sosyal etkileri ön plana çıkartan projelerini geniş kitlelere duyuran ve değişimi teşvik eden tersanelere veriyor. Çevreye duyarlı ve son teknoloji deniz araçları üreterek dünya çapında bir üne kavuşan Cemre Tersanesi, geçtiğimiz günlerde dünyanın yeşil yakıtlarla çalışabilen ilk hizmet operasyon gemisini inşa ettiği için Danimarkalı ESVAGT tarafından da ödüllendirilmişti. Cemre Tersanesi'nin müşterileri arasında Norveç, İzlanda, Birleşik Krallık, Fransa, İrlanda, Belçika, Danimarka gibi Avrupa ülkeleri bulunuyor.